Bıcık, çiçek kuş. Bunun içindeki erkek, dışarıdaki dişi. Babacık, çiçek kuş.
Peki girişimi? Ne oldu ha? Boğazlandı oğlum. Daha ne? Boran hala yaşıyor. Yaşıyor mu?
Gel bakalım.
Boran seni yaşıyor diyorum ama kalmıyor.
Gel. Elime gel. Elime gel. Bak elime gelmiyor bak.
Ben yaşamaz yaşayabilirim abi. Çıkamayacağım. Kısa gibi bir nefes daha almalı. Hepsini ben. Dua dediğimiz
Görünüyor musun? Gel bir kere bakalım kendimize.
Zaman
Şu an omzumda değil mi?
bu işin
Görünüyordur belki büyük ihtimal.
Ben seni alırım.
Bunu alıştırmaya çalışıyoruz erkek.
Hala bekliyorum.
<clears throat> Ama bu hiç durmuyor ya. Çok korkuyor. Neden böyle bu kadar korkuyor? Alıştıramadık bir türlü. Arkadaşlar bakar mısınız? Erkek mi dişi mi tam anlamıyorum da ben. Bunun eti mavi biraz.
Anahtarı saklıyoruz. Bekliyoruz. Kaçmak gerekecek. üç yüz altmış Çabuk olalım arkadaşlar. Çabuk hadi. Çabuk olalım.